Kanser olmanız, vücudunuzdaki tüm uzuvlarınızı kaybetmenizden daha ağır bir şeydir namazsız bir insan olarak yaşamanız. Namazsız bir insan Allah'a meydan okuyan bir insan demektir. Kurtuluş neredeymiş? Namazdaymış. Namazsız bir Müslüman Hanbeli mezhebine göre Müslüman değil, Hanefi mezhebine göre de, Şafii mezhebine göre de, Maliki mezhebine göre de cezai müeyyidesi olan bir iş yaptı demektir. Evet, namazsız kalmayın sakın. Efendimiz Aleyhisselam'dan beri ümmeti Muhammed icma etmiştir. İcma şu demek, ortak görüş, ortak fikir, ortak inanış. Ne dersen buna. İcma demek toplanmak demek. Bir hüküm üstünde toplanmıştır. Ta ki Resulullah Aleyhisselam'dan beri nedir o da hüküm? O hüküm de nedir? Ala fardiyetiha. Namazın farz olduğu üzerine. Ama öyle bir hükümdür ki bu min gayri nekirin münkirin. Hiçbir inkar edicinin inkarı olmaksızın. Yani İslam'daki Müslümanların, İslam'daki mezheplerin, müçtehitlerin, sahabilerin görüşlerinin tamamı namazın hiçbir kişinin bile inkar etmeksizin farz olduğun üzeredir. Öyle bir inkarsızlık ki bu وَلَا مُنَازَعَةٍ, tartışma bile götürmemiş. Farz mıdır, değil midir? Tartışması bile olmamış. Bütün ümmet buna icma etmiştir. Ve kâne zâlike, bundan dolayı da bu cemaatin görüşü ne olmuştur? İcma'an, icma olmuştur. Kat'i görüş olmuştur. Neden dolayı? Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin şu sözünden dolayı. Hadis-i şerif bu da. Ve icma'ul müslimin. Müslümanların icması, ortak görüşü nedir? Hüccetün. Hüccettir, delildir. Delildir. Efendimiz şöyle buyurdu. La tectemi'u ümmeti ala dalaleti. Benim ümmetim dalalet üzerine, sapıklık üzerine birleşmez.